Ben senin en çok sesini sevdim. Buğulu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde küçücük ve ak Bak nice güzellikler gördüm yeryüzünde en güzeli bir sabah ellerinle uyanmak ben senin en çok gözlerini sevdim kah çocukça mavi kah inadına yeşil aydınlıklar esenlikler mutluluklar ...hiçbiri... ...hiçbiri gözlerin kadar... ...anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevindiren... ...içimde umut çiçekleri açtıran... ...unutturur bana birden acıları... ...güçlükleri... ...dünya maydınlanır... ...sen güldüğün zaman. Ben senin... En çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat veren anneliğini nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada sensin her şeyin üstünde tutan sevgini. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, dupduruluğunu sevdim. and he saved him and he saved him